Mutfakta Hayat'tan kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine hem hafif hem de lezzetli bir tarifle geldim. Limonlu muhallebi arkadaşlar. Malzemelerimiz 1 litre sütümüz var. 2 yemek kaşığı dolusu mısır nişastası, 2 yemek kaşığı dolusu un, 2 limon kabuğu rendesi, 1 limon suyu, yani bir kahve fincanı da diyebilirim arkadaşlar. 1 yumurta sarısı, 1 su bardağı artı 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı zerdeçalımız var. Üzeri için ceviz, fındık, Hindistan cevizi, Antep fıstığı, tamamen size kalmış. Nasıl dilerseniz arkadaşlar süslemede. Hemen yapımına geçiyorum. Evet, limonlu muhallebimizi yapabilmek için öncelikle rendenin ince kısmından 2 tane limon kabuğumuzu tencereye alıyorum ve şöyle güzelce şekerle bir ovuşturacağım arkadaşlar. Hem aromasının hem de renginin çıkmasını sağlayacağım. Hemen şöyle üzerine vanilyayı da alıyorum bir paket. 2 kaşık mısır unu, 2 kaşık normal un ilave ettim. Hemen üzerine zerdeçalı da ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı renk vermesi açısından. Şekerimizi de ilave ediyorum. Şöyle bir harmanlayacağım kaşıkla arkadaşlar. Artı bir tane yumurtamızın sarısı. Hemen bir kahve fincanı da şöyle limonumuzu alıyorum içerisine. Tüm malzememize şöyle 1 litre de süt ilave ediyorum. Ve hemen güzelce çırpacağım. İçerisinde pütürleşme oluşmasın diye hemen çırpıyorum tamamını. Ve doğru ocağımızın başına gidiyorum. Evet, tenceremizi ocağa aldım. Şöyle ocağımızın altını da yakıyorum arkadaşlar. Sürekli karıştıracağız. Dibi tutmasın, yanmasın diye. Muhallebi kıvamına gelene kadar güzelce karıştırıp pişiriyoruz. Şöyle güzelce içerisinde 1 litre sütümüzü almıştık. Mısır unumuzu, unumuzu, işte limon kabuğumuzu, yumurta sarısı, toz şeker, vanilya, zerdeçal. Şöyle hepsinin bütünleşmesiyle güzel bir muhallebi elde edeceğiz. Ve pişmesini bekliyorum.
Ocağımızı da orta ateşte yakıyoruz mutlaka. Çok fazla yakmıyoruz dibi tutmasın diye. Evet, limonlu peltemiz hazır. Şöyle daha 5 dakikaya yakında güzelce pişirdim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi oldukça lezzetli, çok güzel bir tatlı elde etmiş olduk. Hem de 10 dakikada arkadaşlar. Çok basit. Sizlerin de mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. Ve limonlu muhallebimizi, pelte diyorum arkadaşlar. Limonlu muhallebimizi şöyle güzelce ara ara savura savura iç sıcağını çıkartıp doğru servise gidiyorum. Limonlu muhallebimizi, tarifimizi servise aldım. Birlikte yine güzelce tamamladık. Malzemeleri yine açıklama kısmına yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Daha farklı lezzetli, mis kokulu tariflerimizde kanalımızda bir göz atmanızı mutlaka öneririm. Mutfakta hayat lezzet farkıyla, hafifliğiyle sofralarınıza sağlık, tüm güzellikler içinde huzur getirsin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.